Ya baba arkadaşlar.
Arkadaşlar Şubat ayındayız. Fethiye'deyiz. Ölüdeniz'de. Şu anda Eva denize girmek istedi. Ee, ben de bir şey demedim. Şu an bakın mayosunu giydi. Denize girecek. Gel kucağıma alayım seni.
Anlamayın.
Amcan yardım etsin sana, olur mu? Elini tutsun.
Allah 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 Allah.
Tamam mı? Amca sadece ayağını sokabiliyor. Eva komple girecek galiba. Bakalım. Git bakalım buradan amcana doğru.
Yiyeceğim baba.
Gördüğünüz gibi hepimiz polarlıyız ama Eva şu an denize girecekmiş. Aa! Aa, hepimiz ıslandık. İnanamıyorum şu an Eva'ya gerçekten. Şaka gibi. Şubat ayında denize giriyor. Anneciğim. Aa! Dondu, kesin dondu. Çok dalgalı.
Arkaya bak bir pozda.
Anneciğim ya.
El sallarla gidiyoruz demiş.
Şubat ayında ben kaç yaşındayım, daha denize girmedim ya. Nasıl bir kader kısmet.
Çok değil mi?
Uuu, her yere su geldi. Dalga bir vurdu, buralara kadar geldi arkadaşlar. Aa bakın paraşütle birisi inmiş Baba Dağ'dan. Çok güzel.
Ne diyor?
Ne diyor? Hoşça kal mı? Aa. Eva herkes ıslattı şu an. <laughs> Komple ıslandık şu anda ya. İnanamıyorum.
Galiba beni götürecek diyor.
Aa götürmez seni dalga. Babanı tut elinden. İnanamıyorum ya. Bu havada denize giren bir çocuk.
Gel gidelim diyor.
Dondu ama arkadaşlar, titriyor. Yüz ifadesine bakın. <laughs> Çok tatlı ya. Kum oyuncaklarını getirmiştik aslında. Soğuk girme dedim ama. Ya seni yerim ya. Bu ne tatlılık. Arkadaşlar ben polarlıyım, çift kat bir de yani düşünün. Hava on sekiz derece sıcak ama bulutlar var, esiyor. Yani hiç gerçekten denizlik bir <laughs> hava değil şu anda.
Hadi gel.
Siz lütfen anneniz hayır derse denize girmeyin. Bu havada normalde denize girilmez pek ama.
Gel Eva tut elimi. Ayaklarım bak.
Ayakları acıyor. Ve şu an çok üşüdü. Ya suya sok ya da havluyla alalım onu. Ne yapacaksın?
Öyle anne sen.
Allah'ım. Hareketlere bakar mısınız ya? Ay inşallah hasta olmazsın anneciğim. Arkadaşlar Eva'nın çılgın kanalına abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz. Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bowling oynayacağız.
Hadi bakalım, Eva'nın topu geliyor. Eva burada bowling oynuyor. Anneciğim hep o tarafa atıyorsun ya. Olmaz ki. Bak o tarafa atınca olmuyor sürekli.
Ama işte.
üç tane, dört, beş, altı, yedi tane vurdun. İnanamıyorum. yedi tane vurdun. Süpersin. Arada bir milkshake'ini iç tabii canım. Milkshake içmeden olur mu? Biraz milkshake, birazcık bowling. Süpersin, hadi bakalım. Evet, bu çok iyi bir atıştı. Çok iyi bir atıştı gerçekten. Süpersin. Of anneciğim çok iyiydi ya.
Ama işte.
İki tane daha vurdum, bir tane kaldı. Süper bir atıştı o. Top tekrar geldi. Anneciğim nasıl attın? Bakalım Eva kaç tane kuka devirecek arkadaşlar. Biraz önce de bowling pistine çıkıyordu. Oo Eva, Eva, Eva süper devirdin. Arkadaşlar bakar mısınız? Eva bir sürü kuka devirdi. Wow. Wow anneciğim süper, çok puan kazandın. Anneciğim bowling pistine çıkılmaz. Bir tane daha top geldi. Bakalım. Aa, en sağdan gitti. Sanırım şu en sağdaki kukayı devirecek. bir, iki, üç. Ya anneciğim bunu nasıl yapıyorsun ya? En sağa atıyorsun ve bir sürü kuka deviriyorsun ya. İnanamıyorum gerçekten. yedi tane devirmiş yine. Süpersin. Bir tane de ben atabilir miyim?
Peki geldi.
Geldi mi?
Ama buraya gel.
Tamam.
Karşıya.
Ver bakalım. Bunu tutma yeri yok mu? Ben o üç tane kalmış ya. Bakalım vurabilecek miyim arkadaşlar?
Ben
İki tanesini vurdum. Eva ile aynı performansı gösterdik şu anda. Biraz da milkshake iç tabii. Ee, bitti mi acaba? Geliyor mu top? Ben de içebilir miyim milkshake'inden?
Gelmiyor, bak gelmiyor.
<laughs> Bitmiş süresi. Süren bitmiş. Ama güzel oyundu. Tebrik ederim seni. Şuradan artık montunu alalım. Bu karttan kaç tane oldu bizde ya? Bir sürü kartımız oldu. Nasıl aklıma gelmez evden çıkarken oyun alanına geleceğiz diye. Hadi ne yapalım şimdi? Sarı yarış arabasının bir tanesinin e, direksiyonu takılı kalıyordu. Hatırlıyor musun hangisiydi? Hadi gel bakalım, hatırlayıp bulabilecek misin? Bir de e, onu bozabilecek misin? Evet, şimdi bakalım direksiyon bozabiliyor mu arkadaşlar? Bir tanesinin direksiyonu bozuluyordu. Hangisi? Bunun mu? Ben hatırlayamıyorum. Ben milkshake'ini tutayım. Boz bakalım. Bu muydu? İzleyelim, görelim bunun mu bozuluyordu acaba?
Ya. <laughs> Anneciğim buldun ya. Evet, bununki bozuluyormuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Direksiyona. Anneciğim. Elini acıtmasın. Dikkat et. Yine bozdu. <laughs> Dur, elin acır, elin sıkışır. Boz bakalım bir daha. Hop. <laughs> Evet, sıkı tutuyorsun bir de. Aa. Hah. <laughs> Bu çok eğlenceli ya. Başka neler var burada oyuncak? Yarış arabaları falan var. Burada bir uçak var. Aa, şurada sulu bir oyuncak vardı. Burada toplarla gol atmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Oynayamayız ki, kartımızda hiç para kalmadı. Şu direksiyonu düzelt anneciğim, öyle bıraktın orada. Uçağa mı bineceksin? Direksiyonu düzeltelim arkadaşlar. Hop. Düzeltebildim galiba. Alayım canım bunu. Eva da biraz uçağa girsin. Şifre mi onlar? Şifreleri giriyorsun. Sonra ne yapıyorsun?
Alo.
Alo mu yapıyorsun?
Alo. Efendim. E, şey, uçağıma binebilir misin? Peki de.
Binebilir miymiş arkadaşın?
Evet.
Arkadaşına dedi ki Eva uçağıma binebilir misin dedi. Yine mi içeceksin? Hemen. Al bakalım, pilota hizmet. Pilot Eva uçağı uçurmadan önce, Boeing'i uçurmadan önce. Boeing de değil bu. Savaş uçağı bildiğiniz. Birazcık milkshake istedi. Hizmet edelim değil mi?
Anne.
Efendim canım. Nereye gidiyorsun balım? Sarı yarış arabasına bindi Eva arkadaşlar. Ne yapıyorsun anneciğim? Sincap'a niye vuruyorsun? Burada bir sıçan var, bir sincap var, bir de Eva var arkadaşlar. Bakar mısınız sıçanın dansına? Aa, hareketlere bak ya. Aa, galiba sahneye çıkmak isteyecek. Aa, Eva buraya düştü. Anneciğim sıçan dans ederken sen niye oraya düştün? Sıçan ne yapıyorsun? Buraya tırmanmaya çalışıyor galiba. Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Sıçan galiba tramboline gitmek istiyor.
Yamaz'daki düşmüş.
Ama sıçan burada. Sıçan böyle dans ederken nasıl yaramazlık yapacağız? Bakar mısın anneciğim ya, çok komik değil mi?
Anne yemez.
Ay nereye gitti? Anneciğim gitti ya. Sen nereye gitti? Bak sesi hala geliyor, buralarda bir yerde olmalı. Anneciğim sıçan kesin buralarda bir yerde. Bak sesi hala geliyor çünkü. Göremiyorum. Şurada mı arkadaşlar? Ah şurada. Şuraya gelmiş. Eva da yerde ağlıyor. Aa.
Anneciğim ya gel sıçanı buraya, bu hamster şeyini de çevirelim. Tekerleğini de çevirelim. Ne dersin? Eva ile birlikte bindi arkadaşlar. Eva ile birlikte sıçan şu anda hamster tekerinde dönüyor. Aa, dönüyor hemen arkanda. Aa, çok eğlenceli. Dans ederek dönüyor. Vay canına, süpersin sıçan. <laughs> Süper. Ben böyle bir dans görmedim ya. Göbeği de açıldı. Göbeği açık, süper dans ediyor şu anda. Eva ile birlikte. Bir şey söyleyeceğim. Kaydıraktan kaymak ister misin sıçanla?
Evet.
Hadi ya da trambolin.
Hayır.
Hangisi? Top havuzundaki kaydıraktan kaymaya ne dersin? Sıçan burada çünkü hala. Ondan mı kayacaksın? Tamam sen tırman, ben de sıçanı oraya getireyim. Hadi sıçan gidiyoruz Eva'yla. Eva büyük adrenalin kaydırandan kayacakmış. Gidelim mi? Gidelim mi o büyük olan kaydırağa sıçancım? Hadi gel. Hadi gel, dans ede ede gel en azından sen. Anneciğim dans ede. Sıçan burada dans ediyor şimdi. Eva da yukarıya çıktı. Sıçan burada dans ediyor sarı kaydırakta. Sıçan burada gel. Sarıdan mı kayacaksın? Sıçan çık oradan. Eva sarıdan kayacakmış. Tamam o pembeye geçti. Sen kayabilirsin. Sıçan dansı asla bırakmıyor. Oo. Oo, nasıl da düştün? Sıçan dans ediyor anneciğim ya, kaymayacak galiba. Senden kaçıyor. Sen onun yanına gittin, o hemen sarıya gitti. Senden kaçıyor, maviye gitti, sarıya gitti, pembeye gitti. Senden kaçıyor, kaçıyor, pembede şu anda. Yakala yakala, pembede. Sarıya kaçtı. Maviye gitti. Ay, ay üstüne bastı senin. Pembede yine. Uf, büyüdü ya bu sıçan, çok büyüdü. Eva'nın üstünde dans ediyor bir de ya. Hadi o sen ondan kaç bu sefer, bakalım o sana yetişebilecek mi? Nereye? Aa. <laughs> O da sarıda dans ediyor şu anda. Ne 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 diyor. Eva yakalamaya çalışıyor galiba. Bir şey söyleyeceğim. Oyun alanında tramboline doğru gidiyor.
Da geldi.
Aa süper. Arkadaş da geldiyse. Sıçan da tramboline gidiyor sanırım. Sen arkadaşla da oynayabilirsin.
Anne arkama bak, arkama bak.
Yoksa sıçanla mı? Bakayım. Aa bir tane arkadaş gelmiş. Çok sevimli. Sıçan ne yapıyor? Sıçan tramboline gidiyor arkadaşlar. Trambolinde dans edecek galiba. Uuu, hareketlere bakın ya. Süper dans gerçekten. Öğrenmemiz gereken çok şey var sıçanda. Eva kendine arkadaş buldu arkadaşlar. Sıçan tek başına dans edecek anlaşılan.
Arkadaşlar tramboline bir sıçan gelmiş. Fare burada dans ediyor. Eva nerede? Eva, trambolinde sıçan var. Nereye gidiyorsun? Eva kaçtı. Sıçan nerede? Sıçan da kaçtı. Bip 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 diye dans ediyor ya. Eva'nın yanına götüreyim ben şu sıçanı. Sıçan gel. Gel, neredesin? Arkadaşlar nerede acaba ya? Gören var mı? Ben göremiyorum da. Ah, buradaymış. Sıçan hadi gel Eva'nın yanına gidelim. Kocaman da bir şeymişsin sen ya. Eva nerede? Şurada. Aa, sıçan galiba Eva'nın yanına gitmek istemiyor. Top havuzuna girdi. İnanamıyorum. Dans ediyor top havuzunda. Vay canına. Sıçanın danslarına bakar mısınız ya? Çok komik değil mi? Ya sen faresin, fare, kendine gel ya. Bu ne tip ya? Şekillere bakar mısınız? Evet, Eva nerede? Eva da Baby Shark'lara binmiş. Burada. Hadi gel Eva'nın yanına gidelim. Hah, geliyor galiba benimle. Bu sefer geliyor. Efendim canım. Sıçan senin yanında bekliyor. Bip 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 diyor. Dans ediyor. Değişik değişik hareketler yapıyor Eva'nın yanında. Ay, Eva da düşüyor galiba. Ah, düştü. İyi misin? Hadi Eva'nın yanına gidiyoruz. Tatlı sıçan, bu kadar güzel dans edilir mi ya? Eva çoraplarını çıkartıyor arkadaşlar. Sıçan gitsin de çorapları alsın Eva'dan. Eva'nın arkasına dans ediyor, gördünüz mü? Eva'nın çoraplarının yanına gelmiş ya. Şunları alayım şuradan sıçan. Aldım. Çok beğendin galiba. Eva şimdi zipline'a biniyor arkadaşlar. Ama benim ne yapmam gerekiyor? Bu çorapları bir yere koymam gerekiyor. Sıçan ve Eva silah. Cadı silah Eva. Zipline'a bindi yine. Eva inerse o da binecek galiba. Eva da asılı kaldı. Hop atladı. Ah, galiba binecek misin sıçan? Yok, topla da dans etmek istiyor. Boks yapacak galiba. Sıçan ne yapıyorsun ya? Hadi gel. Gel Eva'nın yanına. Aa, Eva gemiye bindi arkadaşlar. Sıçan gel Eva'nın gemisine bin. Sıçan da Eva'nın gemisine binmişti. Aa, ışınlandı ya oraya doğru. Bir şeyler yapıyor bu sıçan. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Nereye gidiyorsun ya? Bir sağa gidiyorsun, bir sola gidiyorsun. Beni korkutuyorsun ya. Sen nasıl ışınlanabiliyorsun zaten? Acaba sen nasıl ışınlanabiliyorsun bir sağa bir sola? Anneciğim ya, bu sıçan ışınlanmayı bulmuş. Ne yapıyorsun? Aa, Eva uzandı arkadaşlar, bir bakayım. Ne oldu kızım? Halin mi yok? Arkadaşlar Eva biraz hasta çünkü. O yüzden hiç hali yokmuş. Benim güzel kızımın hiç hali yokmuş, tatlı bebeğimin.
Nereye gitti peki bu sıçan? Işınlandı yine bir yere kesin. Oo, benim güzel kızım. Sıçan da senin yanında dans etmeye başladı. Eva ile birlikte dans ediyor. Eva dans etmiyor ama Eva birazcık halsizmiş. Ne yapacağız? Oyun alanından çıkınca eve gideceğiz zaten. Dinlenirsin, tamam mı? Evde dinlenir Eva. Aa, galiba senin üstündekileri o da fareye benzetti, o yüzden geldi. Olabilir mi ya? Top atacak şimdi galiba. Ya sen ne kadar tatlı bir şeysin. Kutu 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 kutu. Çok güzel dans ediyor gerçekten. Değil mi arkadaşlar? O zaman Sıçanın dansıyla birlikte Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Gel buraya sıçan, seni yakalayıp gıdıklayacağım. Gıdı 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 gıdı.
Yalan arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz anneciğim? Götür bakalım bize.
Oyun.
Oyun alanına gideceğiz arkadaşlar ama <laughs> burada paten gördü. Ya sen nasıl bir paten aşığısın acaba?
Anne dakika.
Çıkartamayız anneciğim onu, bak bu mankene takmışlar. Düşer o manken. Olmaz, çıkartamayız. Hadi gel oyun alanına girelim. Ben merak ettim. Baksana Arımaya kostümü de var.
Anne.
Efendim canım.
Kayamam.
Evet kayıyor anneciğim. Pelerin bile takmışlar ona. Hadi gel. Tamam öyle yapmayalım, düşmesin, tamam mı?
Seni de bir de kayıyor.
Evet pateniyle kayıyor. Senin de patenin var. Çok güzel kayıyorsun değil mi? Evde bile kayıyor arkadaşlar. Burada neler varmış ya? Baksana çok güzel Super Wings harika kanatlar falan varmış. Play Park diye bir yer. Girdik. Evet uzun zamandır eve oyun alanına gelmiyordu. Yaklaşık bir iki haftadır filan. Çünkü İstanbul'dan Fethiye'ye taşındık. Burayı da Fethiye'de bulduk. Gayet güzel. Bakalım neler varmış. Burada Garfield varmış. Şurada büyükler için bir oyun alanı var. Bowling falan varmış. Basketbollar. Gel sanırım bu tarafta bir keşfedelim önce. Sonra da girelim, tamam mı? Aa, toplar yere düşmüş. Penguen ne yapıyor? Everest'e çıkacak galiba. Burada da zarlar var. Atıyorsun anneciğim. Aslan falan yakalamaya çalışıyorsun. Ama hep zor oluyor. Genellikle kimse yakalayamıyor, biliyor musun? Çok zor. Hadi gel çocuk oyun alanına gidelim. Gel bebeğim. Oyun alanına bakalım şu tarafta. Bir bakalım oyun alanında güzel oyuncaklar var mı? Şimşek McQueen varmış burada Eva. Bakar mısın? Çok tatlı. Eymen'le biniyordunuz buna hep. Şimşek McQueen arabası. Vuf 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 vuf. Eva bindi şimdi arkadaşlar, bakar mısınız ya? Anneciğim çok yakıştı bu araba sana. Bayıldım. Uuu, Eva iniyor şimdi. Gel oyun alanına da bakalım.
Gel bebeğim. Pembe araba da var. Ay baban da sana top atıyor ya. Sen de babana top at. Bir bakalım şuraya. Güzel. Yeterli gibi. Eva'ya idare eder işte. Lokanta varmış, polis karakolu varmış, market varmış. O ne? Müzik alanı varmış. Ama hiçbirinin içinde oyun eşyaları yok. Olsun. Girelim o zaman. Anneciğim kart almamız lazım. Gel kart alalım. Gel bebeğim kart alalım. Eva. Kart almaya gidelim mi? Hadi gel. Bak burada da otobüs var. Aa gelmiyor Eva, dondu kaldı. Hadi gel gidelim. Fethiye yolcusu kalmasın arkadaşlar. Otobüsçü beni de alır mısın?
Evet.
Sığar mıyım?
Evet.
Iy, inşallah bir yerimi çarpmam otobüsçü.
Ayağımı da
Ha? Aa sığdım. Çok güzel sığdım hem de. Beni nereye götürüyorsun? Aa, arkadaş da geldi.
geliyorum.
<laughs> Gidiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.